Allah Musa'yı hocam buraya bir kader üzere geldin ey Musa diyor inşallah.
Buraya bir kader üzerine geldin ey Musa. Her yerde Cenab-ı Allah'ın gücünü mümin görecek.
Evet hocam inşallah.
Kafasını toparlayacak. Dürüstçe iman edecek. Çünkü samimi karar verildiğinde doğru olan bu olmuş oluyor.
İnşallah.
Aksi kandırma oluyor.
İnşallah.
Çünkü kendi gücü var mı? Müstakil gücü yok. Konuşma gücünü yaratan Allah, görme gücünü yaratan Allah. Dışarıdakini görüntüyü de beyninde Allah yaratıyor. Onun müstakil gücü olduğuna inanıyorsun. Çok vahim bu.
Evet. Bir ayette hocam Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Kovmuş şeytan Allah'ın. Allah yedi göğü ve yerden onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin Allah'ın her şeyle ilmiyle sarıp kuşattığını bilmeniz ve her şeye güç yetirdiğini bilmeniz ve öğrenmeniz için diye buyuruyor.
Ya Allah'ın bak bu kadar üstüne durmasına rağmen en hayati konu olarak Allah, en hayati konulardan biri olarak anlatıyor. Ama insanlar arasında da en az anlaşılan, en az kavranan konu da bu olmuş oluyor. Yani bu konu olmuş oluyor.